Hazırlanıp yola çıkacağız. Nerede bu adamlar ya? En son konum değil mi? Gruptaki en son konum. Evet arkadaşlar. Kaybolduk. Buldular mı la birbirlerini? Yo, bu başka bir grup. Başka bir grup değil mi bu? O adamlarım zaman bak az bir şey ittiriyorum. Yatmaya başlıyor. Kontra bu kadar basit mantıkta anlatılabilir ve anlaşılabilir bir şey. Hazırlanıp yola çıkacağız. Ha? <laughs> Orada biz ışıklarda kaldık. Adamlar ya- yardırcan yaptı herhalde. Böyle nereye gideceğimiz belli değil.
Nevzat Demir abi.
Nevzat Demir dinlenme tesisi. Demir.
Azıcık bakamadıysam kendime.
Heh.
Bir saniye.
Tamam. Kanalıma da abone ol he.
Bura, buraları koymazsan olurum.
Yo, ko- kaybolmamızı koymaz mıyım ya? Ha tamam. Oraları şey yaparım.
Bir daha geçeceğiz başkan biz.
Gruba dediler ki Cumhur abi severek izliyoruz. Allah Allah, kimdi kimdi kimdi, şimdi peçe okuyunca aklıma geldi.
Ha.
Sende var mı abi konum? Grupta var konum.
Var mı grupta? Dur bakalım. Tamam, ben gruptaki konumu açayım. Hacı çok yakın gösteriyor ya. Şurası gösteriyor. Şöyle gösteriyor. Hatta yürümeye aldı yanlışlıkla ya.
İlerleyelim mi yavaş yavaş?
Vallahi şurası gösteriyor ama yürümeye aldı ha. Batı burası değil mi? Aynen öyle.
Bunlar piknikçiymiş lan, motorcu değilmiş. Ya abi burası gösteriyor. Ne, ne? Nerede bu adamlar ya? Abi konum orası gösteriyordu. Aa, konum orası gösteriyor.
Neresi gösteriyor?
Az önce geçtik ya kalabalığı. Şimdi konum ata konum atar mısınız? Konum, konum. En son konum değil mi? Gruptaki en son konum. Abi tam Nevzat Demir Caddesi geçtik. Az önce piknikçiler vardı ya. Orası gösteriyor.
Allah Allah.
Evet.
Buradan dönüp gene hafif ters yapıp dönelim.
Abi bence biz Şile'nin girişine gidelim. Böyle
Yavaş yavaş da yolda görürsek dururuz.
o, o zaman ne yazıyorum? Şile mi yazayım? Ne yazayım?
Yolda görürsek dururuz.
Dur. Dur.
Bu yolun sonu zaten Şile.
Sen biliyor musun Şile'ye gidiş?
Yolun sonu Şile zaten.
E tamam.
Buradan dönelim.
Ama bak Şi, Şile böyle gösteriyor bak. Şile bu, burası bu tarafı gösteriyor. Bak tabela böyle gösteriyor.
Gireceğiz abi zaten.
Tamam. Tamam siz gidin, ben takip ediyorum o zaman. Şuraya Şile yazayım ben. Evet arkadaşlar. Kaybolduk. Tekrar aynı yola çıktık. Oğlum Şile tersi gösteriyor lan.
Bu yolun sonu Şile. Neyse hadi. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Hey! Bu grup kafa dengi ama ha. Öbür grup bastı gitti valla. Aha aha aha. Buldular mı la birbirlerini? Yo, bu başka bir grup. Bu başka bir grup ama. Başka bir grup değil mi bu?
Yo, bizim grup.
Aa, ne bileyim montları falan yok ya.
Şu kameranın pilini değiştireyim ben abisi. Bu arada bu, bu yok, bu durmadan ziyade oğlum yine terse geride kalmıyor anasını satayım. Yine en geride kaldık. Bu kankilerimle benim kaderim aynı abi. Yok ben sizin arkanızda iyiyim ha kankiler.
Kız diyor ki Cumhur abiye de diyor vlog konusu olduk diyor. Ya benim hayatım vlog ya. Motosiklete, motosiklette her günüm vlog işte. Ama ben bu arkadaşları sevdim abi, ben bunların arkasından gideceğim. Bak ne kadar sakin sakin gidiyorlar. Öbürküler yine yardıracağım bastılar gittiler ya. Hem C C fark etmez sizin hem de Vındur. Şimdi grupta bir tane elli C C var. Herkes onu merak ediyor. Nerede, nerede, nerede diye. Muhtemelen o var ya, Şile'ye gidip çayını kahvaltısını yapıp sigarasını yakmış, bizi bekliyordur muhtemelen. O adamlarım, ben de bunlar bastı gitti zannettim ya. Bak bizi bırakmamışlar, vefalılarmış, görüyor musun? Döner kavşaktan birinci çıkış diyor Şile. Allah Allah, bir döner bir kavşak göremedim ki ben. Demek döner kavşak varmış, dönmez kavşak yapmışlar.
Binali Yıldırım mı sürüyor lan o damperliği? Evet, Şile'nin yine yeşilliklerine geldim. Yeşilin her tonu var ya. Bak şurada koyu yeşil var. Açık yeşil. Oo. Biz bu çocuklarla anca beraber kanca beraber gideceğiz herhalde.
Arkadaşlar, şimdi grup sürüşümüze devam ederken ee, şu aklıma geldi. Ben şimdi bu kontra tekniği, kontra tekniği, kontra tekniği ile alakalı bayağı bir video izledim. Ama yani açıkça söylemek gerekirse iki tane video hariç hiçbirisinden bir şey anlamadım. Hatta belki bir üçüncü bir video da olabilir bir kanalın. Şimdi kontra taktiğini hani ben nasıl anladım? Belki anlamakta benim gibi zorluk çekenler olabileceğini düşünerekten ee, hani böyle sanki böyle bilimsel bir formül e, açıklamıyormuş gibi çok kolay bir şekilde şimdi anlatacağım. Mesela bak, hani diyorlar ya, gidonu sola çevirirsen sağa girer, sağa çevirirsen sola gider. Şimdi böyle söylendiği zaman karmaşık oluyor, tamam mı? Lan sola döndürdüğüm zaman sağa nasıl gidiyor? Sağa döndürdüğüm zaman sola nasıl gidiyor? Bakın şu şekilde. Şimdi mesela şimdi şu viraja yatacağım, tamam mı? Şu viraja yatmak için normalde böyle yapmam gerekiyor. Ama ben bunu ittiriyorum. Bak görüyor musun bak. Şimdi ne tarafı ittirdiğinde o tarafın tersine yatar. Mesela şimdi bak bu tarafı ittireceğim. Bak bu tarafı ittireceğim, o viraja yatacak. Şimdi bak ama çok hafif bir ittireceğim. Bak görüyor musunuz? Yani kontra tekniği dedikleri olay bu. Bunu umarım yani benim gibi anlama zorluğu <laughs> yani videolarda hani anlatıyorlar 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 ya, çok zor anlaşılıyor. Ama kolay bir şekilde anlatmışım. Bak bir daha yapıyorum. Bak bu elim serbest. Bak şunu ittiriyorum, görüyor musunuz? Bak motor yatmaya başlıyor. Hani sol gidonu ittir sağa yatar dedikleri mantık ya da sağ gidonu ittir sola yatar dedikleri, sola gider dedikleri mantık bu. Umarım bu video Bir kişinin bir şekilde faydası olur. Mesela bak şimdi de sola yatacağım. Bak sol gidonu sağa doğru ittiriyorum. Bak görüyor musun? Bak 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 bak, bak. İttiriyorum az bir şey. Yatıyor bak. Şimdi tekrar sağa bak, bunu ittireceğim. Tamam. Yani kontra denilde, denilen mesele bu. Bu kadar basit. Bunu böyle bilimsel formül, kuantum bilmem nesi gibi anlatmaya gerek yok. Şimdi mesela oraya şey yapacağız. Bunu ittiriyorsun. Bak görüyor musun? Bak zaten az bir şey ittirdiğin zaman bak az bir şey ittiriyorum. Yatmaya başlıyor. Kontra bu kadar basit mantıkta anlatılabilir ve anlaşılabilir bir şey. Umarım bu video faydalı olmuştur. Bu kısa bir kesit. Kamuoyu bilgilendirmesi diyelim. Şimdi hepinize iyi seyirler. Bir sonraki videolar için bu kısa bir video olacak. Biz tekrardan Şile'ye bu arkadaki grubun arkasında kalan iki arkadaşımızla beraber gidiyoruz. Nasıl grup sürüşüyse adamlar bastı gitti, biz arkadan gidiyoruz. Hadi hepiniz sağlıkla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.